Sural. Anıl, gene bizleri güneşli bir Washington sabahından karşılıyorsun. Merhabalar, selamlar, sevgiler Washington'a.
Selamlar, iyi yayınlar Serdar Pazı. Başkent Washington'da artık sıcaklıklar yerini hafif soğukluğa bırakacak gibi hafif bir esinti de var şu an. Ama Washington'ın güzel tarafı Eylül ve Ekim'de e, havalar güzel oluyor, hemen soğumuyor.
Evet, çok güzel. Yani zaten o ara geçişler ne kadar uzun olursa o kadar herhalde insan kendini daha çabuk <laughs> hava değişimlerine alıştırıyor diyelim. Peki şimdi Trump'tan gene tabii yani Trump'ı anmadan geçirdiğimiz gün yok. Bu sefer de vize konusunda getirdiği kısıtlamalarla ön plana çıkıyor. Detayları senden rica ederim.
Teşekkürler Serdar Pazı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'ne Biden döneminde kaçak gelen göçmenleri hedef göstermişti. Zaten ülkede kaçak olarak bulunuyorlar ve suç işleyenleri de vardı. Bunları bir an önce sınır dışı işlemlerine başladı. Ekotürk aracılığıyla zaten ben başkent Washington'dan aktarıyoruz. dört yüz bine yakın kişi gönderilmişti. Şimdi sadece sınırdan geçen kaçak göçmenler hedefinde yok. Aynı zamanda da bu vizelerde onun gündeminde bu konuları da aktarıyorduk. E, turist vizesini alacaklara ek teminatlar beş, on, on beş bin dolar. Eğer ülkeye geri dönerseniz iade edilecek, yoksa parayı alacağız şeklinde e, turist vizesini de zorlaştırmışlardı. Biliyorsunuz ki Amerika Birleşik Devletleri'ne turist vizesi on sene oluyor. Şimdi ise aslında bizi şaşırtmadı. Çünkü ilk döneminde e, süresi yetmemişti, dönemi yetmemişti. İkinci döneminde devam etseydi bunları gerçekleştirecekti. Yeniden seçildi. kırk beşten sonra araya kırk altı Joe Biden. Şimdi kırk yedinci başkan olarak devam ediyor ve <laughs> affedersiniz A B D Başkanı Donald Trump şimdi de sadece turist e, ve genel olarak ziyaretçi vizelerine değil, aynı zamanda da burada öğrenci, e, gazeteci ve aynı zamanda e, değişim öğrencisi ya da doktor, hemşire gibi vizeyle bulunanların da radarında. Yani Donald Trump diyor ki e, sadece turist vizesi değil, diğer vizeleri de kontrol edeceğiz. Örneğin öğrenci vizesini sadece dört sene kullanabileceksiniz. Normalde e, vizeyi beş senelik alıyordunuz ve A B D'ye geldiğinizde e, I yirmi yani I yirmiyi herhangi bir dil okuluna ya da herhangi bir üniversiteye kayıt olursanız sınırsız bir şekilde kullanabiliyordunuz. Ülke dışına çıkmazsanız bir sorun olmuyordu. Ama şimdi dört yıl sadece öğrenci vizesini kullanabilecekler. Ardından da basın vizeleri. Biz gazetecileri ilgilendiren A B D'de e, eğer vatandaş ya sahibi değilseniz, e, Türk vatandaşı ya da başka ülkenin vatandaşıysanız buraya gelirken bir basın vizesi alıyorsunuz. beş yıllık veriliyordu bu basın vizeleri genelde ve beş yıldan sonra beş yıl daha ve yeniden uzatabiliyordunuz. Hatta Amerika içerisindeyseniz, az önce dediğim gibi nasıl öğrencide sınırsızdı, bunda da sınırsız bir şekilde uzatabiliyordunuz. Ama Donald Trump dedi ki e, bu öyle olmaz. Gazeteci vizeleri iki yüz kırk gün artı iki yüz kırk gün olacak. Yani iki yüz kırk gün deyince e, altı aydan biraz fazla oluyor. Ve e, Donald Trump yönetimi diyor ki e, beş yıllık vermeyeceğiz, iki yüz kırk gün vereceğiz. Bir iki yüz kırk gün daha ikinci uzatmayı verebiliriz. Üzerine de e, devam ediyorsanız Department of Homeland Security, yani A B D İç Güvenlik Bakanlığı'ndan izin alırsanız belli bir süre devam edebilir ama ne kadar süre e, bu karanlık, bununla ilgili bir açıklama yok ve e, öğrenci, e, profesör, doktor ve e, diğer meslek grupları da ya buradan e, etkileniyor. Çünkü bu J, J bir dediğimiz vizelerde doktorlar, e, hemşireler, profesörler geliyordu ve onlar beş yıllık da alabiliyorlardı. Ama şimdi diyor ki en fazla dört yıllık olabilecek ve bunu yeniden uzatma sürecinde olmayacağız. Bu e, kurallar e, yeniden tartışmaya açıldı. Henüz yasalaşmadı. E, yasalaşırsa sadece Türkiye'den değil, dünyadan birçok yerden çok fazla kişinin etkilenmesi bekleniyor. Donald Trump e, aslında diplomatik vizeleri de bunlarda da uzak olmayacak. Bu da tartışılıyor. Yani A'dan Z'ye Amerika Birleşik Devletleri'nde vize türü bulunuyor. Ama Donald Trump diyor ki e, bunları e, özellikle öğrencileri dört yıldan fazla e, biz uzatmak istemiyoruz. Çünkü bunu e, kötü şekilde kullanıyorlar. E, son olarak şunu belirtelim. Çinliler, Çin vatandaşları bundan daha çok etkilenecek. Az önce dediğim iki yüz kırk gün gazetecilere verilen vize Çinlilere sadece doksan gün olacak. Düşünün, sadece doksan günlük bir vize alacaksınız. Çünkü diyor ki biz kontrol etmek istiyoruz. Onlar kimlere çalışıyor, neler yapıyor? Çin vatandaşlarına sadece doksan günlük vize verilecek Serdar Pazı.
Evet, yani dile getirdiğin gibi hani Amerika'da, dünyada bu turist vizesi işini hani en iyi kotaran, yani çünkü Amerika'dan vize alanlar ya da vize görüşmesine gidenler bilirler. Yani hakikaten böyle komplo teorisi gibi, yani bütün hayatınızı neredeyse onlardan dinlersiniz. Öyle bir info, intel kendilerinde var. Dolayısıyla yani bunu kısaltmanın, yani Amerika'da sonuçta hizmet ekonomisi ile hani gelen turistlerden elde ettiği gelirle Amerika'nın zaten hani tamamen göçmenlerden oluşan hani bir yerli halk olarak Kızılderilileri hariç tutarsak hemen hemen herkes yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kuşak işte birinci, ikinci Dünya Savaşı'ndan vesaire Avrupa'dan, Uzak Doğu'dan gelen insanlar. Yani bu temel Amerika'nın oluşumunu böyle kısıtlaması, yani tam Çinlilere vesaire kısıtlama getiriyorsan getir ama hani bunu Avrupalılara normal kendi ittifak içinde olduğu mesela işte Türkiye'den gelen gazetecilere vesaire uygulamanın hiçbir e, mantığı yok. İnşallah hani kısa sürede bazı çünkü kararlar böyle alınıyor gibi oluyor, geri çevriliyor. Öyle olur diye yani sizler için diliyoruz bunu.
Öyle olabiliyor dediğin gibi. Bir de sadece Amerikan ekonomisi değil, oldukça etkiliyor Amerikan ekonomisini. İşçi bulmakta zorluk da çekiyorlar. Diğer bir yandan Serdar Pazı, turizm de etkileniyor. Miami'de e, otel doluluk oranları yüzde yirmi beş, yüzde otuzlarda. Avrupa'dan uçaktan e, gelen gazeteci dostlarımla konuştuğumda e, İngiltere'den, e, Fransa'dan, İspanya'dan diyorlar ki uçaklar dolu değil. Çünkü burada da zaten haber oluyor. Avrupa'dan gelen turistlere e, telefonları didik didik aranıyor. Neden e, bunu paylaşıyorsunuz? Neden bunu yapıyorsunuz? Sosyal medya hesaplarına sadece Türkiye'de e, ya da bölge ülkelerine değil, bütün dünyada karışılıyor. Ondan dolayı kimileri e, diyor ki ben gelmek istemiyorum. Çünkü e, Trump yönetimi e, yine girerken didik didik gelecek. Kimi de ben para kazandırmak istemiyorum dedi. Yeni taze bir örnek, e, bir Amerikalı e, e, Türk iş insanı e, burada şu Amerika'da, Kaliforniya'da Türkiye'ye gidiyor ve dönüşte vizesinin iptal edildiğini ve İstanbul Havalimanı'nda kalıyor, gelemiyor. Sebebi sorulduğunda e, alkollü araç kullanırken e, mahkemeye çıkıyor ve bundan dolayı e, vizesi iptal ediyor. Yani herhangi bir suç olursa olsun, sadece büyük suçlar değil, ufak tefek suçlar da dahi olursa Trump yönetimi kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Az önce örneğini verdiğim iş insanının Kaliforniya'da bir milyon dolarlık yatırımı var. E, ama kendisi şu an e, gelemiyor Amerika Birleşik Devletleri'ne. Bu örnekler e, her gün bize e, onlarca örnek geliyor. Arayıp ulaşanlar ya da çevremizde gazeteciler ve avukatlar bunları aktarıyor. Dediğim gibi e, pek memnun değil. E, buradaki iş insanlarını da etkiliyor. Turizmi de vurmuş durumda Serdar Pazı.
Evet, kesinlikle. Şimdi Amerika'daki tabii önemli diğer konulardan bir tanesi de e, ara ara maalesef gerçekleşen silahlı saldırılar. İşte her demokrat e, lider geldiğinde işte bu silahlanma yasası üzerinde e, çalışmalarda bulunmak ister. Ama işte Orta Batı, senin de çok iyi bildiğin e, Cumhuriyetçi tarafta işte kendini savunma hakkı vesaire, o çiftçiler falan özellikle hani alanına girdiği anda işte silahlı vurma yetkisi vesairenin olduğu eyaletler var. Hani bu hep böyle tartışılır ama silahın bu kadar rahat ele geçirebildiği yerde de maalesef ister istemez e, sivillerin de karıştığı böyle e, saldırılar söz konusu oluyor diyerek yakın zamandaki e, yaşanan olaylara dair tekrar sözü sana bırakayım.
Serdar Pazı, bu tarz olaylara baktığımızda ilk altı ayda üç yüze yakın büyük silahlı saldırı gerçekleşmiş ve e, yüzlerce kişi, e, binlerce kişi bundan etkileniyor, hayatını kaybediyor, yaralanıyor ve istatistiklere baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde e, biliyorsunuz ki e, savaştan ölenlerden daha çok silahla yaralananlar, intihar e, sayılarının da e, son zamanlarda oldukça fazla olduğunu söylememiz lazım. İlk olarak Chicago ile başlayalım. Chicago'da kanlı bir hafta sonu geride kaldı. En az altı kişi hayatını kaybetti. yirmi yedi kişi de yaralandı. Kurbanların yaşları beş ile kırk sekiz arasında değişiyor. Yani böyle bir çatışma, çete kavgası falan da değil. beş yaşında kimileri yeni doğanlar bile, bir yaşındakiler bile e, seken kurşundan etkilenebiliyor. Chicago'da böyle kanlı bir hafta sonu vardı. Ben de iki yıl Chicago'da yaşadım. Daha önce de baktığımızda bazı bölgeleri oldukça tehlikeli ve e, uzun yıllardır kanlı e, hafta sonu Chicago haberlerini e, maalesef aktarıyoruz. E, şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde bayraklar yarıda ve bu yarına kadar devam edecek. Neden yarıda? Çünkü Minnesota'da e, silahlı saldırı düzenledi. yirmi üç yaşındaki Robin Westman e, kendisi iki kişiyi e, öldürdü. on yedi kişiyi de yaraladı. Düşünün, bir kişi bunu gerçekleştirdi. Saldırgan iki bin on dokuz yaşında, iki bin on dokuz yılında, özür diliyorum, düzeltiyorum, ismini değiştirmiş. iki bin on yedide aynı okuldan mezun olmuş. dört sene bu okulda annesi de görev yapmış ve e, kendisi e, saldırgana baktığımız zaman e, videolar var. Bu videoları F B I kaldırdı. Tanrınız nerede? Trump'ı öldürün gibi nefret içerikli e, yazmış şarjörlere ve F B I bununla ilgili e, açıklama ve araştırma yapıyorlar. Henüz bir tam açıklama yapmadı ama bununla ilgili araştırma yapıyorlar ve e, bu saldırgan e, kendimi tatmin etmek için bu saldırıyı düzenledim, düzenliyorum diye e, bir paylaşım da gerçekleştirmiş. Yani gördüğümüz e, durum e, burada e, herhangi bir gruba, dine yönelik değil, kendisini tatmin etmek için eski okuluna, e, Katolik e, okuluna bunu gerçekleştiriyor ve kendisini zaten psikolojik sorunları olan biri olarak nitelendiriliyor ve bu, bu Amerika Birleşik Devletleri'nde oldukça fazla e, tedavi görmesi gereken e, şahıslar var. Her an herkes buradan etkilenebilir. Biz şu an yayın yaparken Allah korusun ya da e, bir e, alışveriş merkezindeyken, farklı noktalardayken de etkilenebiliriz. E, oldukça dikkat etmek e, gerekiyor. Ama e, İç Güvenlik Bakanlığı'na baktığımız zaman e, saldırgan iki bin iki doğumlu e, Robert Westman, ardından da kendisini e, kadın isim diyor ve ismini değiştiriyor. F B I'da, İç Güvenlik Bakanlığı da e, yurt içi turizm ve nefret suçu kapsamında e, bunun e, soruşturulduğunu ve araştırmaların devam ettiğini söyledi. E, saldırganın e, silahlarına dediğim gibi Trump'ı öldürün, Tanrınız nerede, e, çocuklar için e, Donald Trump öldürün gibi yazılar var. Silahların üzerinde İngilizce ve Rusça yazılmış siyasi ve nefret içerikli şarjörlerde mesajlar var. Saldırganın kullandığı üç silahın tamamının yasal yollardan da temin edildiği öğrendi. Çünkü az önce senin de dediğin gibi bazı bölgelerde oldukça rahat silaha erişim var. Kimliğinizle gidip hemen normal, e, silahı, e, tüfeği, e, makinalı tüfekleri alabiliyorsunuz. Saldırgan da dediğim gibi iki kişiyi, e, öldürdü, on yedi kişiyi de maalesef yaraladı. Bu tarz saldırıları, e, görebiliyoruz. E, kanlı bir, e, haftanın olduğunu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump da dualarımız Minnesota ile birlikte diye bir paylaşım gerçekleştirdi. E, başkentte Beyaz Saray başta olmak üzere A B D genelinde bayraklar yarıya indirildi. A B D yasını tutuyor. E, çünkü, e, burada, e, bir saldırı gerçekleşti. Dediğim gibi nefret suçu kapsamında araştırılıyor ama, e, psikolojinin yerinde olmadığını ve saldırganın, e, bunu, e, kendisini tatmin için gerçekleştirdiğini açıkladı.
Evet, yani böyle Persons of Interest diye bir tane dizi vardı. Hani Amerika'da bir işte yazılım, hani bütün internet paylaşımlarını vesaire böyle tarayıp hani işte normalden dışarı çıkan ve böyle e, hani zekası bakıldığı zaman hani karanlık tarafa doğru geçen insanları hani saptayıp e, polisi, işte emniyet güçlerini uyarıyordu. Yani ona benzer inşallah yapay zekanın ilerlediğini görürüz de böyle şeyler olmaz diyelim. Anıl Sural, çok teşekkür ediyoruz paylaşımların, katkıların için. Washington'a selamlar, iyi hafta sonları diliyoruz şimdiden.
Çok teşekkürler. İyi hafta sonları Serdar Pazı, tüm Ekotürk çalışanlarına iyi hafta sonu izleyicilerimize diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Evet, Ekotürk A B D temsilcisi Anıl Sural'ı ağırladık ve böylece Stüdyo A B D programının sonuna geldik. Reklamlardan sonra Ekotürk'te yayınımız devam edecek.